Herkese merhaba. Yepyeni bir PUBG videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Rozhok Kralı geldi, bakalım neler olacak. Birazdan göreceğiz hep birlikte. Lan ilk başta gelen silahlara bak. Normalde güzel silahlar gelir ama neyse yine fena değil. Mini ile VMP geldi. Oğlum bir tane adam denk gelmez mi ya? Şansa bak. Antik gizem yüzü. Aha bot. Ulan botu mu saldınız buraya ya? Yazık ya. Şuraya insan inmez mi, atlamaz mı ya? Gel bakayım. Ne scope bulabildik ne başka bir şey bulabildik. Ya böyle kötü bir Rozhok olamaz bugün. Yok ya. Şu adam mı ya? Evet adam. Bu antik gizem olayı bitesiye kadar galiba sıkıntı çekeceğiz. Yani sürekli de atlamak istemiyorum oraya. Lan önce seni vurmam lazım. Ah tamam, çaldım. Gel bakalım şimdi. Diğer yatırdığımız adama doğru. Lan bak sen arkadaşını kurtarmaya gidiyor. Yok öyle. Yat aşağı. Sanırım arkadaşlarınız uzakta. Sen benden habersiz adamı vuracaksın sen. Büyüdüğünde abinin killerini mi çalıyorsun bakayım? Al sana bir tane yumruk. Hadi. Lobinin kapısını açık bırak. Daha bu haritada çok gelecek insan var yani. Anlatabildim mi? Ne yapıyorsun lan? Vay seni. Ponçik seni. Ne oldu lan? Sesler bir anda karıştı gibi. Dur aşağı inmeden seni indirmem lazım. Dur. Aferin. Hemen hızlıca lootlayalım derken lan. Oğlum. Sayıyla mı geliyorsunuz lan? Dördünüz bir anda gelseydiniz güzel olabilirdi aslında.
Yaşasın araba. İnşallah içinde 4 kişidir. İnşallah hadi. Şu bir. Lan bir taneniz düşsün ya. Lan niye kaçıyorsunuz ya? Tek kişiyim ya. Lan tek kişiyim, adamlara bak ya. Yaptıklarına bak ya. Bir tanenizi şuradan eğer indirebilirsem. İşte bu. Dur hemen bir tane daha. Hadi be kaçtı. Acil rushlamam lazım hemen. Fırsat bu fırsat. Öst. Ağır ol. Oğlum ne sıkıyorsun lan? Hala sıkıyor ya manyak. Al. Mermi. <laughs> Mermiyi öyle boş yere harcamayacaksın. Lazım olur. Bak sen bak nasıl kaçıyor. Lan kapı da açıldı arkadaş, neyse. Hani biz belki nobuz ama adam bizden daha nob galiba. Sizin üçüncünüz nerede? Nereye kaçtı? 3 ve 4. Sıkıntı yok bebeğim. Adamı yayarlar böyle. Lan. Vay, adam oradan yukarıya çatıya çıkacak. Ulan çatıya çıksan ne olacak burada? Bana bir anlatsana. Elbisen güzelmiş Joker. Ölüme Joker attın. Yalnız benim acil yer değiştirmem lazım. Yani işte birini baydım. Şuraya rushlayabilirsem... Dur dur dur, nereden sıkıyorsun göremedim. Vallahi görmüyorum ya. Dur bakayım. Bana sıkmanın cezasını ağır ödeyeceksin sen. Lan oğlum çok yakındı ama hala göremedim adamı ya. Bence burayı terk edeyim. Biri AVM sıkıyor bir yerden. Tek tek indiriyor galiba. Neyse onu da buluruz az sonra. Neyse neye niyet neye <laughs> kısmet. Son anda yedi ama. Of be birader ne darladınız ya. Ya tek başımayım. Sen ne yapıyorsun orada? Beni mi vuracaksın sen? Delirttiniz beni ya. Vallahi delirttiniz ya. Şurada ne darladınız beni var ya. 10 dakikadır buradayım ya. Yazık ya. Vallahi caydırdınız. Oğlum sizi var ya teker teker ağlayacağım var ya. Çok kötü öldüreceğim sizi. Bir fake atıyor, bir sağ bir sol yapıyor. Lan ben seni baymaktan bıktım, sen ayılmaktan bıkmadın ya. Vallahi billahi.
Hadi. Şurada da sanki bir kıpırtı var ama. Oğlum çıksanız ya bak. Niye bu kadar korkarak oynuyorsunuz ya? Nasıl olsa alan benden yana. Yani mecbur buraya geleceksiniz. İyi saklanın, iyi saklanın. Az sonra hepinizi teker teker canlı çıkarken de saklanabilecek misiniz bakalım. İnat değil mi? Ben de gelmiyorum arkadaş. Atmıyorum bu sefer rush falan. Siz geleceksiniz buraya. Ne oldu? Kaçıyorsunuz mu şimdi? Hadi be. Lan. Bagili. Aman tanrım. Lan olayın içine nasıl daldınız öyle? Dur bakayım. Bak hala kaçmaya çalışıyorlar. İşte bu. Yemin ediyorum var ya. Sizi böyle yakalasam boğazlayasım var. Başka hiçbir şey değil yani.
Delirttin lan beni.
Sağ bırakmak yok bu sefer. Oğlum kuleye niye çıkıyorsunuz? Manyak mısınız? Çıkacak başka yer bulamadın mı? Dur lan. Lan sabit dur. Ya bir denk getirirsem var ya. AVM'yi kafanda kıracağım. Al. Yapıştın mı? Lan oğlum bir dur. Allah'ını seviyorsan bir dur ya. Oğlum ne darladınız var ya, yemin ediyorum. Böyle bir şey yok ya. Sen şimdi buraya geleceksin nasıl olsa. Tek başına kaldın. Lan. Aman tanrım. Alan benden değilmiş. Adamlardan tarafaymış. Ya. Haritaya yanlış baktık. Lan bir tane denk getirsem var ya sana. Soracağım ben sana bunların hesabını da. Ya nasıl inmez? İşte bu hiç iyi olmadı. Lan oğlum durmuyorsun yerinde. Al işte.
Hayır ya. Yapma ya. Böyle bir şey yok ya. Ben gerçekten alanı yanlış baktım haritadan ya. Yani normalde bu adam benim öldüremeyeceğim bir adam değildi ama neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani aslında bu videoyu size paylaşmak istemezdim ama belki size de ufak tefek bir tecrübe olur. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Yani bununla idare edin. Beni affedin lütfen. Daha güzel içeriklerle karşınızda olacağımdan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Videoma like atmayı ve yorum atmayı unutmayalım. Ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hepiniz seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.